Merhaba arkadaşlar, ben bugün alakam olmayan bir durumdan bahsedeceğim. Benim olayla alakam yok ama yine de anlatayım dedim. Şimdi öncelikle Aliye diye bir arkadaşım Ensar diye bir çocuktan hoşlanıyordu ama Ensar ondan hoşlanmıyormuş. İkisinden de bu konuyu dinleyelim. Burada bir kız ondan hoşlanıyor ve o reddiyor. Bence o kızla nikah basılır, bu arada kızın petlerini ver, o sana hediye etse bile bu bir suç ve ben seni admine şikayet etsem hesabın gider, neye bulaştığının farkında değilsin, bu bir suç, kızın petlerini geri vermek zorundasın, vermezsen Allah bir şekilde elinden alacak.